Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber supangle yapmak istiyorum. Ee, burada önce malzemelerimi sayayım. dört bardak sütüm var. bir bardaktan bir parmak eksik şekerim var. iki kaşık unum var. dört kaşık kakaom var. Ee, bir kaşık nişastam var. bir vanilyam var. bir dolu yemek kaşığı tereyağım var. Ee, bu, e, supanglelerimi kupta servis yapmak istiyorum. Onu dökmeden önce altına bisküvi koymak için burada bisküvilerim var ve süslemek için de yaban mersinim var. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Kuru malzemelerimi karıştırarak başlıyorum yapmaya. Şekerimi koydum. Burada unum var. Nişastam, kakao, vanilyam. Şimdi sütümü koyacağım ve karıştırıp ocağa alacağım. Şimdi pişirmeye gidiyoruz. Tatlımızı ocağımıza aldık. İyice karıştırmıştık malzemelerimizi. Tekrar karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Supanglemiz kaynadı. Şimdi tereyağımızı katalım. Beraber on eriyene kadar bekleyip ondan sonra servise alacağız. Servis için benim burada kuplarım var. Buradaki bisküvilerimi birkaç parçaya bölüp diplerine koyup daha sonra da üzerine supanglemi koyacağım. Tatlımız servise hazır. Yapacaklara kolay gelsin, afiyetler olsun.